İkinci dereceden denklemler birçok konuda karşımıza çıktığı için iyi öğrenilmesi gereken bir konu. Öncelikle tanımına bakalım. İkinci dereceden denklemlerde A, B, C gerçel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşit sıfır biçimindeki açık önermelere ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Evet, denklem ikinci dereceden olmasını x'in üzerindeki en büyük kuvvetin iki olmasından almaktadır. Bu açık önermeyi doğrulayan eğer varsa x gerçel sayılarının kümesine denklemin çözüm kümesi denir. üç x eksi altı eşit sıfır denklemi x'e bağlı birinci dereceden bir denklemdir. Çünkü x'in en büyük kuvveti birdir. dört x kare artı üç x eksi altı eşit sıfır denklemi x'e bağlı ikinci dereceden bir denklemdir. Çünkü x'in derecesi en büyük derecesi ikidir. Denklemi y'ye bağlı ikinci dereceden bir denklemdir. Çünkü y'ye bağlı en büyük derece yine ikidir. İfadesi ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre n nedir diye sorulmuş. Evet, x'in kuvveti burada bir. Başka x'in kuvveti burada da bir. Dolayısıyla denklem ikinci dereceden dediği için n eksi dördün iki olması gerekir. Aksi takdirde bunu sağlayan başka x kuvveti yoktur. O halde n eksi dört eğer iki ise dördü eşitliğin diğer tarafına atarsak iki artı dörtten altı olarak bulunur. Denklemi x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? X'e bağlı ikinci dereceden denklemse x'in en büyük kuvvetinin iki olması gerekir. O halde x küp veya x'in ikiden büyük kuvvetlerinin yeri olmamalı. Dolayısıyla bunların katsayılarının sıfır olması gerekir. A eksi iki eğer sıfırsa iki eşitliğin diğer tarafına atarsak a'nın değeri iki olarak bulunur. A iki ise a eksi birin değeri buradan bir. Başka x kuvveti olarak sadece b artı bir kaldı. B artı birin de denklemin ikinci dereceden denklem olabilmesi için iki olması gerekir. O halde b artı bir ikiden b'nin değerinin de bir olması gerekiyor. Bize a artı b toplamı sorulduğu için a artı b toplamı iki artı birden üç olarak bulunur.
İkinci dereceden denklemin çözüm kümesinin bulunmasında iki yol var. Bunlardan birincisi çarpanlara ayırarak denklem çözme yöntemi. Daha çok bunu kullanabiliriz. Diğer yöntem eğer uygulanmazsa. Fx çarpı gx sıfır ise fx eşit sıfır veya gx eşit sıfırdır. Göz önüne alarak çözüm kümesi İlk, ilk örneği çözelim. Denklemin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. X kare eksi yirmi beş, iki kare farkı olduğu için x eksi beş ve x artı beş olarak ayrılır. Dolayısıyla her ikisi de ayrı ayrı sıfıra eşitlenebileceği için x eksi beş eşit sıfır veya x artı beş eşit sıfır yazılabilir. Bu durumda x'in durumu beş ya da eksi beş olmalıdır. Çözüm kümesini yazarken eksi beş ve beş olarak yazılabilir. Diğer örneğimiz x kare eksi iki x artı bir. X kare eksi iki x artı bir bir tam karedir. Bu da x eksi birin parantez karesi olarak yazılır. Dolayısıyla bu sıfıra eşitse eğer içinin sıfır olması gerekir. Yani x eksi birin sıfır olması durumunda x'in değeri de bir olarak bulunur. Bir diğer örnek x kare artı beş x artı altı. Bu da yine çarpanlara ayrılarak bulunabilecek soru örneklerinden bir tanesi. Çarpımları altı, toplamları beş olan sayılara bakarsak üç ve iki var. Dolayısıyla x artı üç çarpı x artı iki yazılırsa yerine x'in bir değeri eksi üç, bir değeri de eksi iki olarak yazılabilir. Dolayısıyla çözüm kümesi eksi iki ve eksi üç olarak yazılabilir. iki x kare eksi dokuz x eksi beş denkleminin çözüm kümesi sorulmuş. Öncelikle ifadenin çarpanlara ayrılıp ayrılmadığını inceleyecek olursak dokuz x eksi beş eşit sıfır. iki x kareye x ve iki x eksi beşi de beş ve bir olarak ayırırsak çapraz yaptığımızda ortadaki ifadeyi vermesi gerekiyordu. iki x çarpı beş on x, x çarpı bir x, toplamlarının eksi dokuz olabilmesi için beşin önündeki işaretin eksi olması gerekir. O halde çarpanlara ayrılan ifade x eksi beş çarpı iki x artı bir olur. Her iki ifadenin de ayrı ayrı sıfıra eşitlenmesi durumunda kökleri bulabiliriz. X eksi beş eşit sıfırdan x'in değeri beş, iki x artı bir eşit sıfırdan x'in değeri eksi bir bölü ikidir. O halde çözüm kümesini yazacak olursak eksi bir bölü iki ve beş olarak bulunmuş olur.
Verilen ifadelerin hepsi her zaman çarpanlarına ayrılamıyor olabilir. Dolayısıyla çarpanlara ayrılamayan ifadelerde diskriminantı bularak köklerini bulacağız. Diskriminant dediğimiz ifade ax kare artı bx artı c denklemlerinde b kare eksi dört a c olarak bulunur. Dolayısıyla köklerden biri x bir eksi b artı kök delta bölü iki a, ikincisi ise eksi b eksi kök delta olarak bulunur. Kökler arasındaki tek fark kök delta'nın önündeki işaretin artı veya eksi olmasıdır. Dolayısıyla birinci kökü bulduktan sonra ikinci kökün kök delta değerini işaretini eksi olarak değiştirerek ikinci kökü de bulabiliriz. Evet, ilk örneğe bakacak olursak x kare artı iki x eksi bir denkleminin çözüm kümesi isteniyor. Çarpanlara ayrılamayan bir ifade olduğu için öncelikle A, B, C değerlerini bulalım. Ax karede A'nın değeri bir, Bx'te B'nin değeri iki, C değeri olarak da eksi bir olmuş olur. Bunları yazacak olursak diskriminantı bulalım önce. B kare eksi dört A C idi. Diskriminant B yerine iki yazarsak dört eksi dört çarpı bir çarpı eksi bir olacaktır. Dolayısıyla diskriminantın değeri dört artı dörtten sekiz olarak bulunur. Köklerini bulacak olursak eksi b artı eksi kök delta bölü iki a olarak bulunuyordu. O halde köklerden birincisini bulalım. B yerine iki yazarsak eksi iki artı kök sekiz bölü iki çarpı bir. x bir değeri eksi iki artı kök sekiz değeri iki kök iki olduğu için bunu da ikiye bölersek x bir değeri eksi bir artı kök iki bulunmuş olur. İkinci kök değeri de kök delta'nın işaretinin eksi yazılmasıyla bulunabiliyordu. Dolayısıyla eksi bir eksi kök iki yazarak da ikinci kökü bulmuş oluruz. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır denklemlerinde diskriminantın b kare eksi dört a c olduğunu söylemiştik. Eğer diskriminant Da çıkan değer sıfırdan büyükse denklemin iki reel kökü vardır. Bunu da yine biraz önce x bir ve ikinin eksi b artı eksi kök delta bölü iki a olduğunu söylemiştik. Diskriminant sıfırdan küçükse bu durumda reel kök yoktur. Diskriminant sıfıra eşitse bu durumda denklemin birbirine eşit iki kökü vardır. Bunu da bulurken diskriminant yerine sıfır yazarsak x bir ve x ikinin değeri eksi b bölü iki a olarak bulunmuş olur. Sorularda genelde tersten gitme yöntemiyle sorulabilir. Örneğin verilen denklemin reel kökleri olmadığına göre diskriminantın sıfırdan küçük olduğunu bilmemiz gerekir. Veya verilen ifadenin eşit iki kökü olduğuna göre deniyorsa bu durumda diskriminantın sıfıra eşit olduğu bilinmelidir. iki x kare artı üç x artı dört denkleminin gerçel sayılarda çözüm kümesi isteniyor. Öncelikle çarpanlara ayırmaya bakarsak çarpanlara ayrılamadığı için diskriminantı yazarak çözüme ulaşmaya çalışabiliriz. B kare eksi dört A C'den diskriminantı bulalım önce. A'nın değeri iki, B'nin değeri üç ve C'nin değeri dört olarak verilmiş. O halde diskriminant üçün karesi eksi dört çarpı iki çarpı dört olmalıdır. Bu da dokuz eksi otuz ikiden eksi yirmi üç olduğu için sıfırdan küçüktür. Bu durumda diskriminant sıfırdan küçük olduğu için reel kökü yoktur diyoruz. O halde çözüm kümesi boş kümedir. X kare artı iki x artı m artı sekiz denkleminin eşit iki reel kökü olduğuna göre deniyorsa bu durumda diskriminantın sıfıra eşit olduğunu söylemiştik. M'nin değeri soruluyor. Diskriminantta denklemi yerine yazarsak b kare eksi dört A C'nin sıfır olması gerekir. A'nın değeri bir, B'nin değeri iki ve sabit sayı olan C'nin değeri de m artı sekiz olmalıdır. Yerine yazarsak bu değerleri dört eksi dört çarpı bir, C'nin değeri de m artı sekiz demiştik. Bilinenleri bir tarafa atarsak dört eşittir dört çarpı m artı sekiz. dörtler sadeleştiğinde bir eşittir m artı sekiz olmalıdır. sekizi eşitliğin diğer tarafına atarsak m'nin değeri eksi yedi olarak bulunmuş olur.
Denklemin reel kökü olmadığına göre reel kökü olmaması durumu diskriminantın sıfırdan küçük olması durumuydu. M'nin alabileceği en küçük tam sayı soruluyor. Evet, burada da yine A, B, C değerlerini bulursak sabit sayı olduğu için C'nin değeri iki M eksi yedi olmalıdır. B kare eksi dört A C'nin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Değerleri yerine yazarsak dört eksi dört çarpı bir çarpı iki M eksi yedi olmalıdır. Dağılma özelliğini uygularsak dört eksi sekiz M artı yirmi sekiz küçük sıfır. sekiz M'yi eşitsizliğin diğer tarafına atarsak dört artı yirmi sekiz otuz iki olacak. Diğer tarafta da sekiz M kalacaktır. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde veya sekiz ile sadeleştirdiğimizde dört küçüktür M olur. M'nin alabileceği en küçük tam sayı sorulmuş. O halde M en küçük beş olmalıdır diyoruz.